Merhaba, selamlar. 4 Temmuz 2025 günlük astroloji yorumuna Ay Terazi burcunda ve yine boşlukta başlıyoruz. 12.39'a kadar dünkü anlattığım konular aynen geçerli. Rutinde kalmalı ve günlük tamamlamanız gereken işlere odaklanmalısınız. Sabah saatlerinde biraz ilişkilerle ilgili geçmiş yaraların gün yüzüne çıkması da söz konusu. 12.39 itibariyle Ay Akrep Burcu'na geçiyor. Sezgiler daha ön planda, tutkulu ve gizemli konulara merak duyabiliriz. 15.45 itibariyle birkaç gündür zaten etkisini hissettiğimiz Venüs-Uranüs açısı, kavuşum açısı artık tam anlamıyla deneyimleyeceğiz. Analitik derecede olduğu için kritik kadersel tamamlanma ve zorunlu değişim dönüşüm enerjisini barındırıyor içinde. Şok edici karşılaşmalar mümkün. Kısıtlayıcı alışkanlığa dayalı ilişkilerin bitişlerine şahit olabiliriz veya aniden bir ilişki başlayabilir. Maddi anlamda güvenlik konularıyla ilgili sürpriz gelişmeler olabilir. Online tanışmalar bu süreçte mümkün. Farklı enerji alanlarıyla veya sanatsal konulara daha çok ilgi çekebilirsiniz. İlginiz daha fazla artabilir. Mevcut ilişkilerde özgürlük ihtiyacını daha çok söz konusu olacak. Daha çok ihtiyaç haline getirecek. Birden alışveriş perileri gelebilir ve ani harcamalar sonucu işte beklenmedik değişimler söz konusu olabilir. Radikal stil değişikliklerine gidebilirsiniz bu dönemde. Ama 12.39'a kadar gitmemekte fayda var, biliyorsunuz ay boşlukta gibi gibi sonuçlarını görürüz. 18.45'te Ay Plüton kare açısı gerçekleşiyor. İçsel anlamda değişip dönüşmek istediğimiz konular için daha çok mücadele etmeyi getirecektir. Manipülasyona, güç savaşlarına açık bir saat dilimi. Sakin olmakta ve bu açıyı bilinçaltımızdan gün yüzüne çıkan konuları değiştirip dönüştürmek için kullanmakta fayda var. Günün enerjileri bundan ibaret. Değişimi kolaylıkla kucakladığımız, hediyelerini aldığımız bir gün olsun. Sevgiler, görüşmek üzere.